Mesela Halet Efendi'yi çok uzun bir dönem
Kimdir o?
nişancı, yani o dönemin kanunlarını, arazi hukukunu, devletin işleyişini en iyi bilenlerden biri
Yani
Yani en üst düzey bürokratlardan birisi.
ve padişahın tuğrasını çekmekle görevli olan Nişancı Halet Efendi ki devletin kahyası ya da devletin nazırı deniyor. Demin bahsettiğiniz biyografi konusundaki çalışmalar az diye. Halet Efendi konusunda da Süheyla Yeni Dünya çok güzel bir doktora tezi hazırladı. Bunlar arttıkça...
Yani çok
Nişancı başkatip oluyor değil mi?
Efendim?
yok, başkatip
hayır.
Başkatibe mi denk geliyor?
değil. O
Yok yok.
Hayır.
reis küttab başkatip. Nişancı şu aslında. Nişancı klasik dönem dediğimiz 16. yüzyılda Osmanlı bürokrasisindeki en üst düzey adam.
Adam, evet.
Fakat sonradan Reis Küttab'ın görevi artınca o biraz daha geri plana çekiliyor. Yani üst düzey bir bürokrat. Tabii Halet Efendi çok enteresan bir tip. Yani o dönemin
En güçlü adamı.
en güçlü adamı ve birçok şeyin altında izi var.
En güçlü adam.
Fakat sonunda kendi kellesine gidiyor.
O da gidiyor.
Bak, Avrupa'ya elçi olarak gidip Avrupa'dan nefret eden nadir adamlardan birisidir.
Şey diyor, size Avrupa'yı öven görürseniz iki şıktır diyor. Ya gayreti diniyesinden dolayı kefereyi tervic eder.
Ne demek? Ne demek?
Yani söyleyeceğim de hani orijinal olsun diye.
Türkçe söyle ne olur.
Ya Hristiyandır da kendi memleketini ve halkını övüyordur. Yahut eşektir, saftır diyor.
Kim söylüyor pardon bunu?
Halet Efendi.
Halet Efendi.
Yahut eşektir, saftır diyor. Bu kadar dolaştım bir şey görmedim diyor.
Adam Fransa'ya gidiyor bir de. Bir de Paris'e gidiyor yani. Fransa'ya gidiyor.
Bir de Halet Efendi sözü açılmışken şunu da söyleyeyim. Halet Efendi çok enteresan bir tip. Yakışıklı bir adam. Canib Efendi ile dolaşırken Canib Efendi o dönemde bürokratlardan bir tanesi.
Canım Efendi kim?
Camiden çıktıklarında bir dilenci Allah sizi padişahımıza güzel göstersin diyor. Halet Efendi yakışıklı, Canib Efendi biraz çirkince. O sebeple diyor ki onu arkamdakine söyle. <laughs>
Bir de onun şeyi güzeldi, meşhur.
Şeyhülislam'ın karısını öldü.
İzzet Molla'yla mı birisiyle?
Keçecizade İzzet Molla ile.
Galiba İzzet Molla, hayır hayır hayır.
Fitne uykudadır. O bahis mi?
İzzet Molla'yla bahçesine geziyorlar. Yalı'nın bahçesinde. O sırada Halet Efendi de devlete tam şey, aslı aslı kestiği kestik. Sonra kendi kellesi de gitmiştir ayrı.
Evet.
O sırada bahçıvan bir incir ağacını söküyor orada. Aman diyor İzzet Molla. Evladım atma diyor. Efendi birisinin ocağına dikmekte kullanır onu diyor.
Benzer bir şey de şöyledir. Bir gün Halet Efendi İzzet Molla ile konakta iken kapıyı biri çalıyor ancak istenmeyen bir misafir. Pek hoşlanmadıkları bir tip herhalde. O sebeple Halet Efendi diyor ki uyku numarası yapalım. Çalar kapıyı, tekrar geri gider. Ama ısrarla çalınca İzzet Molla'ya git aç diyor. İzzet Molla kapıyı açınca kapıda uzun süre bekletildiği için kızdığından bir hadis okuyup gidiyor. Fitne uykudadır. Ona da uyandırana da Allah lanet eylesin diye. Ondan sonra çekip gidiyor.
Bu arada Halet Efendi'nin Yeniçeri Ocağı'nın
Gücü oradan geliyor değil mi? Evet.
sonuçta adam bayağı bir insanın malına mülküne Anadolu'da el koyup ondan sonra burada para veriyormuş her
Her yerle bağlantısı var ya.
Fenerli Rum beylerle, Yeniçerilerle şeyi var.
Yeniçeri'ye.
Halet Efendi'nin imza attığı skandallardan bir tanesi de Şeyhülislam'ın karısını öldürtmesi ki o Çerkez Halil Efendi'dir. Şeyhülislam Halet Efendi ile geçinemediği için sürülüyor Bursa'ya. Ancak bu sefer eşi Halet Efendi'nin karısıyla, eşiyle sizinki bizimkinin sürülmesine neden oldu deyip saç başa kavga ediyorlar. Bunun üzerine Halet Efendi, bu Cevdet tarihinde çok açıktır. Evet. Bunun üzerine Halet Efendi büyücülük yaptığı gerekçesiyle Şeyhülislam'ın karısını öldürtüyor. Hatta elbiseleri biraz da parçalanmış bir şekilde bir kenara atılıyor. Halil Efendi bunu duyunca İstanbul'a, Şeyhülislam Halil Efendi duyunca İstanbul'a gelmek için izin istiyor, veriliyor.
Şeyhülislam
Geldiğinde eşini o vaziyette görünce felç geçiriyor, nüzul iniyor, felç geçiriyor ve kısa süre sonra da vefat ediyor. Bu Halet Efendi'nin halk nazarındaki itibarını biraz sarsıyor. Çünkü bir Şeyhülislam karısına böyle
Tabii.
şeyi vardır ya hani idamından sonra Halet Efendi'nin bir kıta vardır.
yapılmaz diye. Ne hal? <laughs> Evet.
Çok güzel.
Ama söylenmezse hepsi
Halet'in,
Ha o değil mi? Ne kendi
başını söyleyelim onun.
evet.
eyledi.
Yok. Halet'in canını hak
Halet'in canını aldı hak, malını miri, kaldı erbab-ı hasete, gerisini söylemeyelim.
kaldı. Evet.
<laughs> Ama şey
Evet.
Ya
yani lanet bir herif ya.
Yalnız
Şeyin çok ya
kaç kişi öldürmüş? Bayağı bir adam öldürmüş.
bütün o şeyin yanında
Bağdat'ta Kölemen hakimiyetini falan da sonra öldürüyor ya.
Bitiren adamdır, evet.
Tabii.
bak şeye dikkat et. Halet Efendi Kütüphanesi vardı Süleymaniye'de.
Tabii.
Adam tam bir mesen, patron.
Ve Mevlevidir.
Mevlevidir ve aynı zamanda da tuhaf oluyor, sanat koruyucusudur.
Mevlevidir.
Ve sanatçıların koruyucusudur bunlar.
Evet. Koruyucusudur. Doğru.
Ve nefis kitapları vardır bu adam.
En çok kullandığımız koleksiyonlardan birisi o.
Halet Efendi koruyucu.
Tabii.
Yani bugün, evet,
Esad Efendi o.
Hüsrev Paşa.
Hüsrev Paşa, yani bugün Süleymaniye Kütüphanesi malum değişik koleksiyonlardan meydana gelir. En fazla kullanılanlardan biri, en önemli kaynakların olduğu koleksiyonlardan biri Halet Efendi koleksiyonudur.